Merhabalar, diş hekimi Zuhal Oygur ben. Bugün size diş hekimliğinde yeni yükselen trend, e, dijital diş hekimliğinden bahsetmek istiyorum. Biraz nedenlerini anlatacağım, biraz da sonuçlarını anlatacağım. Ne gibi bize olumlu geri dönüşleri var. Şimdi hepinizin bildiği gibi özellikle son yıllarda diş hekimliği cihazları, teknolojisi oldukça arttı, yenilendi ve e, bu sağlık turizminin de bir etkisiyle çok lüks diş klinikleri ve çok lüks cihazların olduğu klinikler birbiriyle yarışır hale geldi. Biz de bu şeyin içerisine zaman zaman giriyoruz. Ama ben kendi adıma biraz daha butik çalışabilme taraftarıyım. Çünkü neden? Meslekten hala keyif alıyorum. Şöyle açıklamak istiyorum. Yani diş hekimliği öyle çok yoğun hasta bakabileceğiniz, çok seri üretim yapabileceğiniz bir meslek değil. Çünkü ağız içerisini görmeniz, düşünmeniz, planlama yapmanız biraz daha bir sakinlik, bir dinginlik gerektiriyor. Biraz daha bilgi gerektiriyor ve biz teknolojisiz hiçbir şey yapamıyoruz <laughs> gibi bir şey. Yani biz cihazsız hiçbir tedavi yapamıyoruz. Yeni bir şey, ağız içi tarayıcılar var. Şimdi zaman zaman reklamlarda da görmüşsünüzdür. Hastanın ağız içi tarama ölçüsü alınıyor. Ağız içinde gezen bir kamera var ve bu bilgisayar ekranına yansıyor. Şimdi biz bununla aslında ne yapıyoruz? Dijital diş hekimliğinin ilk başlangıç yeri burası. Yani ağız içi tarayıcılar. Ağız içerisindeki bütün e, görüntüyü üç boyutlu birebir e, olacak şekilde bilgisayara aktardığımız görüntüler. Ve biz bu bilgisayara aktardığımız ağız içi görüntülerini e, yıllarca depolayabiliriz, saklayabiliriz. Hasta birkaç sene sonra geldiğinde yeni görüntülerini kıyaslayabiliriz. Ya da bu aldığımız görüntüler üzerinde diş değişik tasarımlar yapabiliriz. İşte neler yapabiliriz? İşte kesimsiz lamina yapacaksak, hiç diş kesmeden bir lamina yapacaksak bunu tasarlayabiliriz. Ve hastaya işleme başlamadan bunun bir örneğini, prototipini sunabiliriz. Bakınız, dişlerinizde kesimsiz lamina yaparsak bu şekilde olacak, kesimli yapılırsa bu şekilde olacak diye aktarabiliriz. Bazen hastalar estetik amaçlı olarak bize başvurduklarında şey soruyorlar. İşte dişlerimin formu küçük, biraz daha büyütürsem nasıl olur? Evet, biraz daha büyütürseniz işte böyle olur. Biz bir önceki süreçlerde biz bunu kamerayla sadece işte fotoğraflarla gösterebiliyorduk hastaya ama şimdi üç boyutlu hastanın dişine birebir uyumlu geçici üretilmiş prototiplerle gösterebiliyoruz. Bu işin bir tık hastaya sunabildiğimiz bir şov kısmı diyebiliriz. Asıl önemli olan, bizim için önemli olan hastanın ağız içerisinin bütün görüntüsünü bilgisayara aktarabilmemiz ve aynı zamanda kapanış dediğimiz hastanın kapanışı, yani dişler birbirine değdiği zaman ısırdığımızdaki pozisyonu.
Bu çok önemlidir. Çünkü biz kapanışımızı bazen yani diğer konvansiyonel ölçülerle alırken kapanışımız bazen farklı gösterebiliyoruz. Ve bu ölçüleri aldıktan sonra işte laboratuvarda belirli işlemlerden geçerken ufak tefek kaymalar olabiliyor. Ama bizim için önemli olan e, eklemimizdeki, çenemizin eklem kondilindeki bulunduğu pozisyon, ideal rahat pozisyon. Bu pozisyonu biz birebir aynı şekilde bilgisayara aktarabiliyoruz. Bunu hayal etmekte zorlanabilirsiniz ama bu aslında bizim kullandığımız, yapılan protezde hani hep söylenir ya, rahat mıyız, değil miyiz? İşte çiğneyemiyorum, ısıramıyorum ya da ağrılarım oluyor, çenem ağrıyor dediğimiz durumlar hep bu kapanış problemlerinden kaynaklıdır. Ve bunun da önüne geçebilmek için dijital diş hekimliği, yani o ağız içi tarayıcılar bize büyük bir rahatlık sağlıyor. Bu tarayıcılarla ağız içi görüntüsünü aldık, ekran bilgisayara yansıttık. Sonra ne yapacağız? Biz bunu istersek laboratuvara gönderiyoruz. Diyoruz ki işte buraya bir köprü yapmamız lazım, buraya bir kron yapmamız lazım. İşte bunu üretelim, yapalım diyoruz. Yine çok önemli bir detay. Burada aldığımız ölçüler birebir aynı. Hiçbir sapma, hiçbir ölçüde bozulma olmadığı için laboratuvara gönderiyoruz. Laboratuvar tasarlıyor ve bize birebir aynı görüntüleri sunuyor. Ama ben ne yapıyorum? Bu işi biraz daha eğlenceli hale <laughs> getirmek için bütün tasarımları kendim yapıyorum. Neden kendim yapıyorum? Çünkü ağız içerisinde birebir ben görüyorum. Hastayla konuşurken mimiklerini birebir ben takip ediyorum. Hastayla birebir ben konuştum. İstediği şeyi ben anlıyorum. Bunu bazen zaman zaman laboratuvara aktarabiliyoruz, zaman zaman aktaramıyoruz. Yani o sözlü iletişim bir yerde yer yer tıkanabiliyor. Ama tasarımın, yani o restorasyonu ben tasarladığım zaman bütün detaylarıyla hastayla konuştuklarımızı da içine koyarak ona göre tasarlayıp üretiyorum. Şimdi bunun şöyle de bir avantajı var. Ağız içerisinde çalışırken, yani bu tasarım nasıl tasarım yapacağımı bildiğimiz için ağız içerisinde çalışırken bazı şeylerde değişiklikler oluyor. Yani işi kolaylaştıracak, yapacağım işi kolaylaştıracak, tasarımı kolaylaştıracak ya da daha az madde kaldırarak ya da daha hasta için pratik çözümler üreterek ağız içerisinde çalışabiliyorum. Buraya kadar kendi reklamımı güzel yaptım. Şimdi ondan sonra ne yapabiliriz biz bu ağız içi tarayıcılarla? Çok da güzel yapabildiğimiz bir diğer şey var. Şeffaf plaklar. Şeffaf plaklarla çapraşıklıklarını, diş aralıklarını düzeltebiliyoruz, kapatabiliyoruz, kapanışı düzenleyebiliyoruz. Bunlar için ayrı tasarım programları var ve bu tasarım programlarıyla biz daha düşük maliyetlerle ve daha rahat bir şekilde şey, şeffaf plaklar üretebiliyoruz. Bu bize geniş bir çalışma alanı sağlıyor. Yani diş çapraşıklıklarını yetişkinlerde şeffaf plaklarla düzelttiğimiz zaman aslında aynı zamanda gülüş tasarımına da, gülüş dizaynına da hizmet etmiş bulunuyoruz. Bazen dişlerin bir tık daha önde olması, geride olması, bazı ufak detayları yine şeffaf plaklarla yakalayabiliyoruz. Bunları ben kendi kliniğimde kendim üretiyorum, kendim tasarlıyorum.
Ben bunu neden yapıyorum? Şu nedenden dolayı e, seviyorum. <laughs> Yani e, bu dijital iş akışı bize aslında, yani bizim gibi hekimlere e, apayrı bir özgürlük alanı tanıdı. Bizler biraz daha böyle hem hekimlik hem bir de bu işin tasarım ve planlama kısmında daha aktif olduğumuz için yani bu işten daha çok keyif alıyoruz. Ben çok yeni bir hekim değilim. yirmi küsur yıllık bir hekimim. Şimdi zaman zaman geçmiş mesleki yaşantımda bazı sıkıntılar, laboratuvarlarla ya da çalıştığımız firmalarla bazı sıkıntılar yaşamışızdır. Ya da hastanın birebir istediğini anlamışızdır ama aktaramadığımız zamanlar olmuştur hepimizin. Şimdi bu dijital iş akışına geçtiğimiz zaman bizim hastayla aramızdaki iletişim problemi de tamamen ortadan kalkıyor. Çünkü biz hastaya göre, hastanın istediğine göre restorasyonları üretiyoruz ya da işte hasta aynı zamanda tabii bizim için de uygun olması, hani sağlık için de uygun olması gerekiyor. Hastayı hayal kırıklığına uğratmayacak restorasyonları üretiyoruz. Bir de bunun şöyle bir şeyi var. Restorasyonu üretmeden önce bile, yani protezi yapmadan önce biz bir prototipini mutlaka çıkartıyoruz. Nasıl bir şey olacağını mutlaka gösteriyoruz, görüyoruz. Kendimiz de bakıyoruz. Varsa düzeltmemiz gereken şeyler, onları düzeltiyoruz. Bu anlamda gerçekten dijital dişhekimliği, dijital iş akışı harika bir şey.